Ceren benim çok sevdiğim öğrencilerimden biri. Aynı zamanda tabii ki de kız kardeşim. Gölge kimlik eğitimine 2 kez üst üste katıldı. Çok büyük çözülümler yaptı. Çok büyük entegrasyonlar yaptı. Hatta YouTube'da videomuz var. Bir tanesi.
Evet.
Feedback ver ve bunu tamamen unutmuşum. Şu an fark ettim.
<laughs> Evet.
Ceren Kutsal Sofya Bilgeliği bünyesinde tarot ile yaşam koçluğu, spiritüel koçluk ve gölge kimlik entegrasyonları yapacak.
Spiritüel koçluk.
Bana bununla geldi. Tarot ile çok güzel gölge kimlik entegrasyonu oluyor dedi. Ve geçtiğimiz günlerde Kayara tarotun aslında yüksek benliğimizin bir habercisi olarak ne kadar güzel kullanılabileceğine dair tarot ve astrolojinin çok güzel bir video yayınladı. Onu ben zaten bizim afişimize şey olarak koyacağım. Metin olarak yazdım. Çünkü daha güzel açıklanabilir miydi bilmiyorum açıkçası.
Evet.
Çok güzel açıklamış. Sen izledin zaten videoyu.
Hı hı. Evet.
Tarot'tan ben bugüne kadar hep korkmuştum. Tarot aslında sadece bir araç. Onun farkındaydım ve bakan kişinin bilinç seviyesi ve aynı zamanda hangi boyutlarda gezindiğine göre o kapıları açıyor. Ceren tabii şu an, çünkü en önemlisi, en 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 önemlisi Ceren yüz yüze Sophia Circle Journey'e katıldı.
Ama biz burada 7. seviyeye kanalız.
Sophia Circle Journey katılımcıları bambaşka bir seviye ve Bolluk Bereket Circle'ı zaten. Bir de bana böyle bas bas bağırıyor 2-3 gün boyunca Ceren'le tarot baktır, Ceren'i tarot olarak al, gölge kimlik entegrasyonu olarak iyice onda uzmanlaşsın. Bir de Ceren de bir şeyler anlatıyor, paralel hayatları falan filan. Çok güzel çözüyormuş baktığı kişilerde bayağı bir çok fazla kişiyle kendisini yetiştirmiş.
Hı hı.
Şimdi zaten ona söz vereceğim. Canlı yayını da yapmıştım. Sonra Isis ve Mary Magdalene'in yönlendirmesiyle Ceren'i al, Ceren'i al, bünyeni al ve aynı zamanda biraz yetiştir diye. Tabii benim ne haddime seni yetiştirmek. Sen kendi kendini yetiştiriyorsun. Ben sadece bir alan sağlıyorum.
Bana bir alan sağlıyorsunuz. Evet.
Hani benim yetiştirdiğim bir şey yok burada. Ceren'in en sevdiğim, en sevdiğim özelliklerinden birisi ebe. Ebelik okuyor ve rahim bilgeliği zaten buram buram bütün bünyesinde var.
Evet. Her şeyden önce o açıldı ve dedi ki buraya geliyorsun rahim bilgeliği için.
Açılmayı bekliyor.
Ama tabii ki de o bilgeliğe erişebilmem için önce kendimde gölgelerimi çözmem lazım. Çünkü doğuracağım o bilgiyi ben.
O hep beraber açılacak.
Evet.
O zaten var. Çok dişi bilgeliği çok yüksek var. Kutsal dişi ruh bilgeliği var. Womb Awakening kitabını almış, okumuş. Bu da benim için çok gold bir şey. Çünkü Womb Awakening muhteşem bir kitap ve onun yakında o da kitap kulübünde seminerlerini verecek.
Hatta sexual healing, seksüel şifa programı ile birleştirmek gibi muhteşem bir fikirle geldi bana.
Evet.
Kutsal Dişi Ruh Bilgeliği'nin öncülerinden biri olacak. Zaten çok fazla bunu öğreten de var Türkiye'de ama ileride görüyorum yani çok ciddi hem rahim bilgeliği, rahim şifası, neydi, seks terapistliği, tarotla gölge kimlik entegrasyonu, gerçek bir Isis ve Magdalene rahibesi karışımı bas bas bağırıyor ve ben çok mutluyum.
Evet.
Böyle bünyemizde yepyeni bir alan açıldı. Bir de tam şeye denk geldi işte. Kayara'nın YouTube'da tarot kartları açarak tarotun nasıl kullanılabileceğini öğrettiği zamana denk geldi.
Evet. Evet.
Seninle ilgili bana bu hiç yukarıdan inen bilgelik ona denk geldi.
Ki daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştı. Evet.
Bir de daha önce bunu canlıda da söylemiştim. Hayatımda ilk kez elime tarot destesi aldım tatildeyken. Arkadaşımın evinde vardı, açtım falan. Ondan sonra işte 5 dakika sonra Kayara tarot videosu paylaşmış. Şok geçirdim falan. Okey dedim, tarot bünyemize giriyor. Tarotun ışıklı kullanımı ile ilgili bir açılımlar olacak ki oluyor bugün.
Çok şey, evet.
Çok çok güzel yani nokta atışı göremediğimiz şeyleri bize açtı. Güzel niyetlerimizi verip güzel Kutsal Sofya bilgeliği, Sofia Kod bilgeliği, yüksek benlik ve yükselmiş üstadlarla bağlanarak öyle güzel kutsal bir alan açarak çok güzel rehberlik yaptı bize kartlar ve Ceren. Peki şimdi sen tarot maceran nasıl başladı? Birazcık insanlar seni tanısın.
Tarot 4 sene kadar önce, aslında bu yol çok uzun önce başladı bende. Yani küçüklüğümden beri her zaman spiritüelliğe, gizemlere, ruhsal olan her şeye çekiliyordum. Ve biliyorum yani orada benim bir gücüm var ve yapabileceğim bir şeyler olduğunu biliyordum. Daha sonra yaklaşık 4 sene kadar önce elime bir tarot destesi geçti. Ve ondan önce de zaten astroloji bilgim vardı. Astroloji için de 6 sene kadar falan oldu. Dedim ki tamam, astroloji çok güzel gidiyor ama astroloji bir noktada o detay bilgiyi bana veremedi. Dedim ki tamam o zaman astrolojiyi bileyim, daha da detayına inebilmek için tarotu alayım dedim. İkisini beraber birleştirmeye çalıştım, kombine ettim, öğrendim, insanlara baka baka kendimi geliştirdim. Çünkü bu şekilde öğreniliyor. Yani teorik bilgiyi ezberle falan kafanızda tutamazsınız. Yani burada bir sürü kart var. Yani bakın 78 kart var. Yani 78 kartı bir anda ezberlemek mümkün olmadığı için o yavaş yavaş oturuyor açtıkça, baktıkça. Ve ayrıyeten alanımı da temiz tutmaya başladım. Yani enerjileri fark etmeye başladım. Nasıl alanı yönlendirmem gerektiğini öğrendim. Ve bu noktaya geldim sonunda.
Tarot bilgeliği Kabala'dan gelmiş galiba.
Evet.
Kabala da zaten Isis'in öğretisinden türeyen bir mistik Yol mu dal mı denir artık, terminolojiyi doğru kullanamayabilirim.
Evet. Hı hı.
Sophia Kot da bunu çok güzel açıklıyor Isis bölümünde ve birinci bölümde, Sophia bölümünde de açıklıyor galiba.
Evet.
Isis rahibesi ve Magdalene <laughs> rahibesi olman, Magdalena da diyor ya kendi chapter'ında sembolizme çekilebilirsiniz falan diye.
Evet.
Hiç boşuna değil yani ve rahim şifacısı.
Ve şöyle bir şey var. Gerçekten ruhumdan doğurdum yani. Hani şey yoktu.
Hiç şaşırmadım ya.
Ezberlemek diye bir şey yoktu. Açıp kitap okumak değil. Zaten hani diyorum ki ya bu sembol bu anlama geliyor. Kendi kafa direkt bilincime iniyor yani. Sonra diyorum, acaba ne anlama geliyor? Biliyordum zaten. Hani kendimi sürekli test ediyorum ama var yani içimde var. <laughs> Uyandırmışım baka baka.
Çok tatlı, yüksek bir şifacı olacaksın.
Evet.
O yola girdiğin çok belli. Sophia Circle Journey'den sonra zaten bir kuantum sıçraması büyük geliyor.
Evet, kesinlikle. Yani 5-6 hafta oldu ve yani ben en baştakiyle 6 hafta önceyle bu zaman arasında çok büyük bir fark var.
<laughs> Şu an mesela bolluk bereketle ilgili o kadar kıtlık bilinci yüksekti ki hepimizin öyleydi.
Kesinlikle. Evet.
Sophia Kot bunu muhteşem dönüştürüyor böyle.
Evet.
Ve çok daha büyük bir kuantum sıçraması yapacaksın. Açacağız açacağız tarot ilanını bir türlü açamıyoruz.
Evet.
Çünkü işte paraya ve şeye dirençleri var.
Evet.
Bir de daha önce bir de neyse oraya girmeyelim.
Hı hı.
Kendisinin nasıl bir cevher olduğunun farkında değil. Açılmayı bekleyen bir cevher ve ben onu böyle zevkle açacağım. Böyle ışığını parlatacağım falan böyle.
Ve ben de buna hazırım.
Evet. <laughs> Ona dedim ki birkaç ödev verdim. Şunları şunları yap çünkü sana bir investment, yatırım yapmak istiyorum.
Evet.
Enerji vesaire. <clears throat> Bir türlü yapamıyorum. Sürekli bir direnç geliyor.
Evet.
Çünkü kendi dirençleri var. Korkuyor falan.
Bugün de yaşadık bir tanesini.
Hepimizin olduğu gibi. Hepimizin olduğu gibi.
<laughs> Evet.
Hepimiz oralardan gittik. Kişisel gücümüzü sahiplenmek. Parayı herkes çok istediğini söyler ama herkes paradan o kadar çok korkuyor ki bak yine sesim gitti.
Kesinlikle.
<clears throat> Her şeyden önce zaten Ceren'in bu <laughs> yüzü şu yandan şu profil Mısır yani. Antik Mısır.
Evet.
Biz bunu konuşup konuşup duruyordu.
Ki zaten var da. <laughs>
Sonra bu hafta mı keşfettin?
Evet.
Bu hafta keşfediyor ki büyük büyük dedesi Mısır'dan göçmüş falan.
Atalarımda var. Evet.
Aa dedik, çok şaşırdık. <laughs> Hiç belli olmuyor.
Benim ikna olmam için bu lazımmış demek.
Ya gerçekten ay canım benim. Danışmanlık sürecimiz nasıl işleyecek? 45 dakika sürüyor. Kart açış şeklini bireyselde, yani o ön görüşmede bilgisini veriyor.
Anlatırım. Evet.
45 dakika sürüyor. Detaylı o teknik bilgiler için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Çok güzel geçeceğini sürecin garanti ediyorum şimdiden.
Kesinlikle. Çok güzel.
<laughs> Ve gerçekten hiç hesapta yokken ama hiç hesapta yokken ve bambaşka planlarım varken Ceren'le Tarot'la gölge entegrasyonu kuantum alandan kendini böyle birden doğurdu ve her şeyin önüne attı ve çok kafama yattı, içime yattı.
<laughs> Evet.
Zaten olması gereken olunca o alignment, hizalanma kendiliğinden oluyor ve iş kendini doğuruyor <laughs> yani.
Bir anda oldu çünkü. Evet. Evet. Evet.
Çok keyifli olacak, çok güzel olacak.
Kesinlikle.
Ben çok şahsen keyif aldım ve aydınlandım.
Ve çok yardımcı olacağım bu konuda. Yani çünkü tarot kartları gölge dönüşümlerini çok hızlandırıyor.
Kişi, yani genelde gölge çalışması eğitiminizi almış kişilerle ben bu işi yapıyorum ama hani tıkandıkları yerde bir anda ya yetişiyor yani tarot. Yani, ama şöyle bir şey daha var. Kişi buna hazırsa bilgelik ona akıyor.
Tabii.
Yani hazır olmanız lazım. Geldiğiniz zaman ki zaten o bilinci ufaktan ufaktan hazırlayacağız biz. En sonunda da vuruyoruz kartı. Diyoruz bu.
<laughs> Vuruyoruz kartları.
Bu yani. <laughs> Yapıştırdım kartı bu.
Yapıştırdım kartı. Entegre ettim.
Kesinlikle.
Sen etmiyorsun da kişi ediyor yine.
Evet.
Entegrasyonu çok yardımcı oluyor.
Çünkü biz kimseye şifa vermiyoruz.
Yok.
İnsanlara o yolu gösteriyoruz.
Şifacılık tanımı yapmak istiyorum. Bir şifacı kimseyi şifalandırmaz. Şifacı kişinin kendisini, bak burayı çok seviyorum.
Alan tutar.
Ben kendime diyorum ki ben size alan tutuyorum gölge entegrasyonu eğitimlerimde, gölge kimlik eğitimlerimde. Ben sizin kendi kendinizi şifalandırmanıza ve kendi bilinç doğumlarınıza alan tutuyorum, ebelik yapıyorum diyorum. Sophia Code'da da bu çok söylenir. Yükselmiş üstadlar diyor ki biz size midwifing, ebelik yapıyoruz.
Evet.
Sizin kendi bilinç doğumlarınıza sebebiyet veriyoruz, yol gösteriyoruz. Siz doğururken de ebelik yapıyoruz diyorlar ve bunu Kayara da çok kullanır. O yüzden hem ebe hem rahim bilgeliğine hakim hem de gölge entegrasyonu tarotta yani böyle yıldızlar dizilmiş gibiydi. <laughs> Hani
Yani demek ki insanların artık bunu almaya ihtiyacı var.
bunu hazırlar. Ya ben gerçekten hayatımın değişmesi için ne yapabilirim'e gelenler bize gelebiliyor zaten.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Radikal bir şekilde kendi gerçekliğiyle yüzleşip bazen paralel hayat iniyor, bazen çocukluk travması iniyor, bazen yukarıdan başka kanallık falan inebiliyor. Ama yine en nihayetinde kişi yüzleşmeyi seçtiği zaman oluyor.
Evet.
Seçtikten sonra bilinç doğumu gerçekleşince aa olup ondan sonra bununla ilgili yeni seçimler yapmaya başlıyor. En nihayetinde biz hiçbir şey yapmıyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Biz sadece ebelik yapıyoruz. O kendi bilincine doğum verirken, kendi gerçeğiyle yüzleşirken yanında bulunup yapabilirsin deyip elini tutuyoruz sadece.
Evet.
Kartlar da buna destek oluyor.
Kesinlikle. Zaten kartlar direkt o yöne açılıyor. Yani sen o an ne istediğini bilmesen bile o kartlar diyor ki buraya bak, buraya bak. Yani bana parayla geliyorsa o çok başka bir yere gidebiliyor. Yani çocukluk travmalarıdır, paralel hayatlardır gözüküyor zaten. Ama buradaki şey şunu diyoruz, hani bak buraya bakman lazım. Çünkü kartlar bir noktadan sonra akışı durdurabiliyor. Bak karşı taraf bunu almaya tam olarak hazır değil. Sizin de bilinciniz hazır olmuyor. Şimdilik bunu veriyorum. Bir sonraki seansa kadar verdiğimiz alıştırmalarla, journaling, yazma çalışmalarıyla Daha da büyük bir açılıma sebep veriyoruz.
Ödevler veriyoruz kesinlikle.
Evet.
Çünkü sizi sizden başka kimse kurtarmayacak. Biz sadece ebelik yapıp yol gösteriyoruz. İşi yine yapması gereken kişiler oluyor.
Evet.
Çok güzel olacak. Özellikle gölge kimlik entegrasyonun ne, bir de ona bir açılım yapayım. Gölge kimlik atölyesi zaten çok dolu. Bununla ilgili bir sürü yol yordam öğretiyoruz. Onun ismi zaten şeye değişecek. Meryem Ana ile Gölge Kimlik Atölyesi'ne değişecek bir sonrakinde. Özellikle gıcık olduğunuz, sinir olduğunuz, katlanamadığınız bir birey varsa ailenizde, sosyal çevrenizde, iş yerinizde, bu bir ünlü bile olabilir hani. Orada kendinizle ilgili görmeniz gereken bir şey vardır. O kişiyi zaten kutsamak gerekiyor. Sana seni göstermek için yukarıda kontratını yapıp iniyor. Ben senin hayatında diyor, böyle yapıyorsunuz bak tut elimi. Ben senin hayatındaki o eski sevgilini senden çalmaya çalışan şeytani kadın olarak sana o yönünü öğreteceğim.
Evet.
Kötü rolü ben oynayacağım.
Kesinlikle.
Hop, kontrat imzalanıyor, enkarne oluyorsunuz.
Ve bizim ilk yaptığımız şey o kişileri suçlamak, nefret etmek, kin duymak ama olay o değil.
Halbuki onların rolü, iyi rolü oynayanlardan çok daha zor.
Evet.
Zor olan kısmı yapmada biz burada yardımcı olmak için sizi bekliyoruz.